Gece gündüz uyumaz, boş işlere takılmaz. Gece gündüz uyumaz, boş işlere takılmaz. Masivaya aldanmaz, aşk sevgiyle dolanlar. Masivaya aldanmaz, aşk sevgiyle dolanlar. Aşk sevgiyle dolanlar, aşk sevgiyle dolanlar, masivaya aldanmaz, aşk sevgiyle dolanlar. Gayrısını düşünmez, karda kışta üşümez. Gayrısını düşünmez, karda kışta üşümez. Yere düşmez sürünmez, aşk sevgiyle dolanlar. Yere düşmez sürünmez, aşk sevgiyle dolanlar. Allah, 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 Allah. Zikreder hep Rabbini, temiz tutar kalbini. Zikreder hep Rabbini, temiz tutar kalbini. Çekmez dünya derdini, aşk sevgiyle dolanlar. Çekmez dünya derdini, aşk sevgiyle dolanlar. Allah, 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 Allah. Yakın olur Mevla'ya, konuşmaz boş havaya. Yakın olur Mevla'ya, konuşmaz boş havaya. Erer zevkü sefaya, aşk sevgiyle dolanlar. Erer zevkü sefaya, aşk sevgiyle dolanlar. Allah, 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 Söyler hikmetle mana, yer bırakmaz hiç zana. Söyler hikmetle mana, yer bırakmaz hiç zana. Düşünmez altın para, aşk sevgiyle dolanlar. Düşünmez altın para, aşk sevgiyle dolanlar.
Allah, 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 Allah.
Hakikatı anlatır, kalpleri hep parlatır. Hakikatı anlatır, kalpleri hep parlatır. Çok güzellik yaşatır, aşk sevgiyle dolanlar. Çok güzellik yaşatır, aşk sevgiyle dolanlar.
Allah, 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 Allah.
Erdinç çok mutlu olur, canda cananı bulur. Erdinç çok mutlu olur, canda cananı bulur. Daim huzurda durur, aşk sevgiyle dolanlar. Daim huzurda durur, aşk sevgiyle dolanlar. Erdinç çok mutlu olur, canda cananı bulur. Daim huzurda durur, aşk sevgiyle dolanlar. Daim huzurda durur, aşk sevgiyle dolanlar. Aşk sevgiyle dolanlar, aşk sevgiyle dolanlar, daim huzurda durur, aşk sevgiyle dolanlar. Hu.